Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün uzun zamandır istediğim bir ürünü aldım. Sizlerle beraber onu deneyeceğiz.
Bayağıdır yapmak istiyorduk. Ne çıkacak, nasıl çıkacak hiçbir fikrimiz yok.
Hatta iki tane aldım, bilmiyoruz çünkü ne çıkacağını. Doğaçlama takılacağız bakalım.
O zaman ufaktan başlayalım. Şöyle bir tozumuz var. Adı
Evet, paketin içinden sadece iki ürün çıktı bu arada. Şu ikisi. Şu alçı, bu da aljinat bir şeyi.
aynen.
Neyi?
Tozu.
Tozu.
Başlayalım, görelim ne çıkacak biz de bilmiyoruz. Hani yapamayız diye bir tane daha aldık geldik. Kenara koyduk.
Ben de şunu ayarlayayım o zaman.
Hani evlendik evleneli yapalım koyalım diyorduk. Bugüne kısmetmiş. Koklasana be.
Ne kokuyor bu?
İnşallah doğru bir şeyler alıyoruz.
Güzel gibi de çirkin gibi de karar veremedim. Dök dök. Döküldü. Bitti mi? Tamam. 400. Miksere taksana.
Bakayım.
Oh. Gitti. Böyle 1,5 oldu. Katılaşacak, hemen hemen çırp. Biraz daha koyayım mı su?
Hı?
Katılaştı gibi.
Biraz daha su bence. Toz kalması önemli değil ama kabarcık kalmasın diyorlar.
Ne diyorsun?
Koy bence biraz daha ya.
Tamam.
Az daha koy. Yeter bence.
Tamam. Yok böyle yapalım.
Tamam, aç bakalım. Bismillah. Yavaş yavaş yavaş.
Çok altta, çok parmağım değiyor.
Yok.
Heh.
Tamam. Şimdi bekleyeceğiz.
Kaç dakika bekleyeceğiz biz?
Doğunca çıkartırız ya.
<laughs> Nasıl yani?
Bunun tarif de olur umarım.
Yoruldun mu?
Vallahi ben yoruldum.
Ha, dönüyor rengi, sadece arası kaldı. Kıpırdama. <laughs> Kesin beceremeyeceğiz biz bunu. Neyse yedeğimiz var olsun.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bugünleri düşünerek ikinciyi aldım.
Şu an elimin sıfır hareket etti.
Bende de öyle yani.
Önce birini çıkaracağız. Senin elin benim elimin içinde.
Hı hı.
Bence sen çıkar.
Donsun tabii. Aha ayrılıyor bu arada bileğim.
Garanti olsun. Hı?
Bileğim ayrılıyor bak.
Tamam bırakıyorum. Ama biraz daha bekleyelim, garanti olsun bence.
Tabii canım. Nasıl? Dondu mu sence?
Bence dondu.
Bakayım. Emin miyiz? Çekeyim mi? Çıkarmıyorum.
Sen çek. Bence biraz daha bekleyek ya.
Tamam hadi bekleyelim.
Ben senin elini biraz fazla sıkmışım ama.
Bakın. Evet şu an bir şey oldu. Kan gitti. <laughs>
<laughs>
Bir ısındı, fark ettin mi?
Hı?
Bir ısındı elim sonradan. <laughs> Kan gitmiyor.
Ama bunu yapacak olana şöyle söyleyeyim. Rengi dolar dolmaz. Hani yaptınız, ayarı verdiniz diyelim, tamam mı? Rengi dönmeye başladı. Elinizi hemen sokmaya çalışın yani.
Çok hızlı beyazlar. Çok hızlı dondu zaten. Yani eğer biraz bekleseydik büyük ihtimalle yapamayacaktık zaten. Bence tamam, çıkarıyorum yani.
Yavaş yavaş.
Çıkaramıyorum. Ah, çıkıyor. Aa nasıl katılaşmış. Yüzümde kalmış. Yüzümün içine dolmuş. Ben bunu nasıl temizleyeceğim?
Ben sana dedim yüzüksüz yapalım diye.
Ama tamam da bunun amacı yüzükle olması.
Ha, yüzüğün orada.
Yüzüğüm orada mı?
Dur dur.
Hayır yüzüğüm.
Hayır, şeyi orada. Şekli orada.
Ama içi dolmuş bak. Tamam bir şey olmaz onlardan. Şimdi alçıyı yapalım.
Şöyle göstereyim.
Ha tamam. Bence gayet güzel çıkmış şekli ya.
Bak. Bence alçıyı dökmeden bunun içindeki parçaları alalım.
Hangi parçaları?
Böyle kenara doğru sallanan bir şeyler var.
Ama ya bozulursa bence almayalım. Zaten evimizin şekli o. Bunun da tarifi şeyi yok. Reçetesi yok maalesef. Deneme yanılma yöntemiyle öğreneceğiz.
Bizim aldığımız yerde ölçüler yoktu. Hani biz araştırarak yaptık.
Ne kova verdiler zaten ya ölçü verdiler. O yüzden şişenin içinde yapıyoruz. Çok tozuttu.
Bence o biraz daha ister.
Bir dur önce yedireyim de. Çünkü şey hala çok cıvık olan yerler var. Ya acaba şu mikserin ucuyla mı yapsaydık? Zaten kirlendi ya bu.
Bence elimle yapayım.
Bence elini sokma. Yapmak istiyor musun bunu gerçekten?
Yaparım, ne olacak?
Elimle yakayım. Bir türünü almıyor.
Yemiyor. Evet yemiyor şu an.
Ver bakalım. Getir onu da.
Eminsin son kararın mı?
Eminim eminim. Sonuna kadar eminim.
Aha gitti. Şurada kalsın.
O biraz daha istiyor.
O zaman dökelim. Oluyor mu? Oldu oldu.
Oldu mu?
Hmm.
Şimdi ben elimi yıkayayım.
Hadi sen yıka gel.
Daha. Yetmeyecek.
Yetiyor yetiyor, öyle deme. Tam yetiyor. Gelsin üstüne devamı gelsin. Gelsin, bir şey olmaz.
Şey yapabiliriz bak.
Hı hı.
Ayak.
O yüzden zaten gelsin dedim. Aa, keşke kaşığı götürmeseydik.
Hiçbir şey olmaz.
Gene buradayım. <laughs>
Ben sevdim ya. Ben sevdim bu işi.
Vurayım mı biraz? Belki içindeki havacıklar gider.
Aynen. Ufak ufak.
O zaman bekleyelim. Donunca görüşürüz.
Şimdi kurumaya bırakmıştık bunu en son. Şöyle kenarlarından çentik attım. Kovaya, yani biz kovaya yapmadık. Kovada tırtıklar olmadığı için kenarına direkt çıkıyor. Biz böyle bir şeyin içinde yaptık.
Ters çevirelim istersen.
Bizim aldığımız yer şey göndermedi. Kova göndermediği için.
Aa, çıktı.
Böyle koyalım gitsin.
Aa, kinetik kum gibi. Çok garip.
Hadi gel bir taraftan sen yap, bir taraftan ben yap.
Aa, üsttekiler de bu ayrılıyor.
Hayır hayır.
Aa, pembe çıktı bu.
Evet, beyaz değil. Rengini vermiş.
Çok güzel.
Ha, yüzüğün çıkmış komple.
Evet. Aa, parmağın ucu beyaz kalmış. <laughs>
Aha, olduğu gibi çıktı işte.
Çok güzel çıktı. Aa, bir dakika. Bu renge göre değişiyor. Şey, ısıya göre bak.
Nasıl?
Isıtınca beyaz oluyor.
Bence biz bunu boyayalım ya.
Boyarız. Ay, çok güzel olmuş.
Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama bakayım.
Böyle bir kalıp ortaya çıktı. Şimdi şu benim yüzük. Burası da böyle. Ama şurası biraz rengini almış. Ama mesela şöyle bastırınca ya da belki silince geçebilecek bir şey. Bilmiyoruz ama genel anlamda tam kalıp çıktı.
Çok güzel oldu. Yine bir temizleriz ama hiç böyle şey gibi değil. Bak boşluklu boşluklu olmamış. Bence gayet net çıkmış.
Ama şurası çok düzgün. Baksana tam bir şeyin üstüne konulabilir yani.
Tam bir oldu işte.
Bence bunu sağın solunu bir bezle kurulayalım.
Güzel. Tamam.
Hala nemli ve yaş.
Valla. Aa evet. Niye böyle? Neyse birazcık bir şey güneşe koyarız. Çok güzel olmuş ama.
Bakayım şunlara.
Onlarda şey vardı. Birkaç tane hava boşluğu vardı. Büyük ihtimalle onlardan dolayı. Bak çıktı.
Bakayım. Bakayım. Beyaz kısım alta geliyor ama rengi.
Geçer ya. Baksana gidiyor rengi. Bir şey olmaz. Bak. Ben onu silerim, geçer, bir şey olmaz.
Vallahi bizimki beyaz çıkmadı. İçine koyduğumuz şeyin rengini aldı ama genel anlamda güzel gibi ya.
Bence çok güzel olmuş.
Şöyle detaylar gözüküyordur umarım. En alt kısmı bu şekilde. Biz bunu biraz daha bir iki günde dışarıda güneşte bekletirsek bence bu tamam. Yani genel anlamda bu şekilde kalıp çıktı ortaya.
Videomuzun sonuna geldik. Bizim çok hoşumuza gitti. Denemek isteyenlere tavsiyemiz.
Sonraki videoda görüşürüz.